Yemin yeni bölümde neler olacak? Emir mutluluğu Gülperi'de bulsun, Tülay yaptığı kötülüklerin cezasını çeksin, Narin ve Kemal Meltem'in tuzağına düşmesin diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Emir aşk konusunda çok bahtsız, dizimizde Reyhan öldü, Feride onu bırakıp gitti. Gülperi'nin gelişi Emir'in hayatında yeni bir umut oldu. Ayrıca Gülperi de Yiğit'in anne hasretini dindirdi. Emir Yiğit'teki değişikliği görünce gerçek kişinin Gülperi olduğunu düşünecek. Gülperi de hayatında tutunacak dalı kalmadığı anda Emir ile karşılaştı. Bundan dolayı Emir'in onu koruyup kollaması Gülperi'yi mutlu etti. Gülperi yaşadığı kötü günleri Emir'in desteği ile atlatacak. Daha sonra Emir Gülperi'ye aşkını itiraf edecek. Gülperi önce geri dursa da geçmişte yaşadıklarını düşünerek Emir'e güvenebileceğini anlayacak. Gülperi Emir'e bir şans verecek, böylece Gülperi Emir aşkı hızlı bir şekilde başlayacak. Sizce de Gülperi Emir için doğru bir karar mı? Görüşlerinizi yorumlardan bizlere belirtin lütfen. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.